Sevgili Fındıklı halkı ve değerli çay üreticileri, çayımıza, geleceğimize dün sahip çıktığımız gibi bugün de sahip çıkmaya çalışıyoruz. Bundan on iki yıl önce önümüze konulan çay kanunu tasarısı üreticileri açlığa ve yoksulluğa sevk ettiğinden dolayı bölge halkının tepkileri sonucu geri çekilmişti. on iki yıl sonra aynı tasarı e, ufak tefek rötuşlarla yeniden önümüze konulup e, bölge halkını açlığa, yoksulluğa ve sefalete sürükleyecek bir kanun taslağıyla karşı karşıyayız. Bizler üreticiler olarak bu taslağı kabul etmiyoruz ve bu konuyla ilgili basına ve kamuoyuna açıklama yapacak olan Osman Kurt arkadaşımızı buraya çağırıyorum.
Basına ve kamuoyuna, çayımıza ve geleceğimize sahip çıkalım. iki bin on yılında gündeme gelen bölge halkının tepkileri sonucu geri çekilen Çay Kanunu yasa tasarısı on iki yıl sonra siyasi iktidar tarafından yeniden gündeme getirilmiştir. Bu kanun tasarısı sadece iki yüz on bin çay üreticilerini değil, çay üretiminde çalışan binlerce işçinin de geleceğini karartıyor. Bölgemizin en önemli geçim kaynağı olan çay, bu yasa tasarısıyla bir avuç özel çay sanayicilerinin kontrolüne bırakılıyor. Hem çay üreticilerine hem de çay işçilerine son darbeyi vurup çay üretimini bütünüyle serbest piyasanın kaderine terk edilmek isteniyor. Nasıl ki iki bin bir krizinde on beş günde on beş yaşa çıkararak tekelde ve şekerde yaptıkları gibi çay fabrikalarını ve arazilerini de haraç mezat satmaya hazırlanıyorlar. Sözleşmeli tarım politikalarıyla bir bölümümüzü kendi topraklarımızda işçi olarak köle koşullarında çalıştırmayı, bir bölümümüzü de toprağına el koymaya hesaplıyorlar. Bizler çay üreticileri ve işçiler olarak çayda yaşadığımız sorunlarımızı çözmek için güçlerimizi birleştirmek ve mücadele etmek dışında bir seçenek bırakmıyorlar. Bunun için üreticisi, işçisi, esnafı, genci ve kadınıyla çaydaki kanunu, çaydaki taleplerimizi yönetenlerimize yüksek sesimizle iletmeliyiz. Hazırlanan çay kanunu yasa tasarısı bizleri değil çay sanayicilerini temsil etmektedir. Tasarı derhal geri çekilmelidir. Çay kanunu tasarısı tüm taraflar, çay üreticileri, sendikalar, Çaykur ve özel sektör işçileri, ziraat odası, üniversiteler, siyasi partiler, oda ve meslek örgütleri, işçileri, yöre halkı koruyan bir amaçla gündeme getirilmeli ve mecliste bununla partilerin anlaşmalarıyla çıkarılmalıdır. Bunun dışında yapılacak her girişim ne çay üreticilerini ne çay çalışanı, işçilerini de yöre halkının yöre halkının çıkarına olmaz. Hep birlikte sorunlarımıza sahip çıkalım ve başaralım. Çaykur halkındır, satılamaz. Fındıklı Çay Üreticileri İnisiyatifi.
Satılamaz! Çayda sömürüye son! Evet arkadaşlar, ee, şu anda aramızda devrimci işçi sendikaları e, ne bağlı Gıda İş Bölge Temsilcisi arkadaşımız ve yine Gıda İş e, Genel Başkanı Seyit Aslan arkadaşımız aramızda. E, bu kanun tasarısı aynı zamanda gıdayı ve Çaykur'u direkt etkilediği için bu sendikamız da Çaykur'da örgütlü, çay sektöründe örgütlü bir sendika olması açısından e, arkadaşlarımızın da bir çift sözü olacak diye düşünüyoruz ve e, arkadaşımızı buraya çağırıyoruz.
Değerli arkadaşlar, bu sözde çay kanunu kanun olarak tanımıyoruz. Bu kapalı kapılar ardına çay üreticisini sektörle birlikte bitirme planıdır. Biz DİSK Gıda İş olarak, Gıda İş temsilcisi olarak böyle bir kanunu tanımıyoruz. Tümüyle reddediyoruz. Biz çay üreticileri olarak çay üreticisini, çay emekçisini, çaykur çalışanını koruyacak tam anlamda bir kanun bekliyoruz. Ama bu bir e, çay üreticisini ve Çaykur'u devreden çıkarıp kendileri planlayıp bunu çay üreticisini tavsiye edip sözleşmeli bir tarım diye bir kanunu biz tanımıyoruz. Bu konuda da geniş kapsamlı e, açıklamalarda bulunacak Sayın e, Gıda İş Genel Başkanımız Seyit Aslan. Ben sizlere şu anda bölge temsilcisi olarak böyle bir kanunu biz çay üreticisi olarak, bir sendika olarak tanımıyoruz, tanımayacağız ve devam edecek eylemlerimiz. Hepinize teşekkür ediyorum bu, bu toplantıyı düzenlediğiniz için. Var olun, sağ olun diyorum.
Değerli basın mensupları, çay üreticileri, çaykur işçileri ve sevgili Fındıklı halkı, sevgili belediye başkanı ve yöneticileri, hepinizi Konfederasyonumuz DİSK ve Sendikam Yönetim Kurulu adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada çay kanununa karşı, çıkarılmak istenen çay yasasına karşı Fındıklı halkının tepkisini ve örgütlü mücadelesini burada kutluyorum. Değerli arkadaşlar, ne yazık ki yirmi yıldır, yirmi yıldan fazladır iktidarda olanlar çeşitli vesilelerle çok fazla yasa çıkardılar. Ve bugün çay kanununda yapmak istedikleri yasayı görmek için uzaklara gitmeye gerek yok. Bakın, iki bin bir krizinde on beş günde on beş yasa çıkarıldı I M F'nin direktifleriyle. Ve o tarihte Türkiye'nin henüz ayakta kalmış bütün kamu kurumları hepsi haraç mezat satışa çıkarıldı, iflas ettirildi, arsaları yok pahasına büyük şirketlere, büyük tekellere satıldı. Ve iki tane örnek vermek istiyorum. Onlardan bir tanesi tütün kanunuydu. Tütün kanunuyla tekeli bitirdiler. Bir diğeri şeker kanunuydu. Şeker yasasıyla bugün şekerde geldiğimiz noktayı hep birlikte görüyoruz. Türkiye şekere muhtaç hale getirildi. Dünyadaki en önemli üreticilerden biri olmasına rağmen Türkiye şu an yurt dışından şeker ithal etmek zorunda kalıyor. Peki tekelden bir tane tütün fabrikası kaldı mı? Hayır. Kimlerin elinde? Marlboro'nun elinde, Japon şirketlerinin elinde, Fransız tekellerin elinde. Artık Türkiye'deki sigara piyasasını, tütün piyasasını bütünüyle uluslararası tekeller belirliyorlar. Şimdi çay kanunu çıkarırken iktidar ne düşünüyor? Çayı da bütünüyle hem yerli hem de uluslararası tekellerin belirleyeceği bir ürün haline getirmek istiyorlar.
Türkiye'de çay deyince Karadeniz açısından, dört ilimiz açısından gerçekten de önemli bir geçim kaynağı. iki yüz on bin üreticiyi ilgilendiriyor. bir milyon üzerinde de ailenin geçim kaynağı çay. Siz bunu bu üreticinin elinden, bu işçinin elinden alırsanız yaklaşık bir buçuk milyon insanı açlığa ve yoksulluğa terk edersiniz anlamına geliyor arkadaşlar. Ve burada artık Doğuş Çay'ın, Lipton'un, Karali'nin ve benzeri çay tekellerinin istedikleri gibi at koşturacakları, çay fiyatını istedikleri gibi belirleyecekleri bir sürece girecekler. Bu nedenle de bu çay kanunu işçilerden, üreticilerden, Karadeniz halkından yana değil, bütünüyle buradaki büyük çay işletmelerinin çıkarlarını savunan, onların çıkarlarını gözeten, onların daha fazla kar yapmasını sağlayacak bir kanun. Onun için biz diyoruz ki bu çay kanunu çayı bitirme kanunudur. Üreticiyi bitirme kanunudur. Çaykur'un özelleştirilmesinin yolunu açacak bir kanundur sevgili arkadaşlar. Bu nedenle Karadeniz halkının, Karadeniz'deki üreticilerin, Çaykur işçilerinin ve bütün çay işçilerinin bu kanuna karşı ortak mücadelesi gerektirir. Ortak mücadelesi gerekir. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de kanunlar hazırlanırken ne yazık ki taraflara hiçbir şey sorulmuyor. Biraz önce inisiyatif adına açıklama yapan arkadaşımız çok haklı şeyler söyledi. Eğer siz çay kanunu çıkarmak istiyorsanız öncelikle Karadeniz'deki çay üreticisine nasıl bir kanun istiyorlar onu onlara soracaksınız. Buradaki birliklere soracaksınız. Buradaki sendikalara soracaksınız. Buradaki üretici sendikalarına soracaksınız. Ziraat odasına soracaksınız. Bu bölgedeki her siyasi partiye kapısını çalıp sizler nasıl bir çay kanunu istiyorsunuz diye soracaksınız. Ama bakıyoruz ki bunların hiçbirisi olmuyor. Yukarıdan siparişle bazı tekellerin çıkarlarını gözetecek biçimde sözüm ona ben üniversiteyim diyen, ben bilimi koruyorum diyen, bilimsel çalışmalar yapıyorum diyen üniversiteler eliyle ne yazık ki halkın çıkarlarını hiçe sayan bir kanun hazırlanıyor.
Değerli arkadaşlar, şunu altını bir kez daha çizmek istiyorum. Zaten çayın çok fazla sorunları var. Üreticiler bu çayı istedikleri ücrete satamıyorlar. Kotası var, kontenjanı var. Özel fabrikalar aldığı çayın parasını aylarca sonra ödüyorlar. Bazen kuru çayı bile büyük bir fiyatla yaş çay karşılığında yeniden üreticiye satıyorlar. Bu yasa çıktığında şunu göreceğiz arkadaşlar. Artık tekellerle, çay fabrikalarıyla pazarlık yapma şansımız kalmayacaktır. Onların istediği fiyata, istediği koşullarda ve onlar istediği zaman çay fiyatının, yani aldıkları çayın parasını ödeme zahmetinde bulunacaklar. Bu nedenle bu çay yasası bütünüyle üreticileri bitirecek, üreticilerin son kalan kazanımlarını da yok edecek bir yasadır. Bu nedenle bunun geriye çekilmesini istiyoruz. Diyoruz ki siz gelin öncelikle bu tasarı için Karadeniz'deki halkın kapısını çalın. Her ilçede, her mahallede, her köyde toplantılar yapın. Onların taleplerini alın bakalım size ne söyleyecekler. Nasıl bir yasa istiyorlar, onlardan dinleyin istiyoruz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz bu yıl ekonomik kriz fazlasıyla hem işçileri hem üreticileri vurdu. Sordum buraya geldiğimde insanlar artık tarlasına gübre atacak paraları yok. Dolayısıyla gübre atmayınca da çaylıklardan yeterince verim alınamıyor. Bu açıdan öncelikle çay üreticilerine gübre desteği de dahil olmak üzere her türlü yardımı, katkıyı sağlamak bu ülkede iktidarların ve devletin görevidir. Bir kez daha çay kanunun insanların mağdur etmesini istemiyoruz. Bu nedenle de bu kanunun geriye çekilmesi ve halka sorularak, halkın talepleri dikkate alınarak bu kanunu çıkaracaksanız öyle çıkarın diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Evet saygıdeğer üreticiler, çay üreticileri, şimdi e, kendi duygularını, düşüncelerini, yaşadığı sıkıntılarını kısa ve öz olarak açıklamak isteyen arkadaş varsa e, mikrofonu arkadaşa vereceğiz.
Uzun konuşmayacağım. Derbent'teki Ayşe Hala, Pis Hala'daki Hüseyin dayı, Yaylacılardaki Ahmet dayı size söylüyorum. Ben tarladan bardağa kadar her alanda birinci sınıf değilsem de beşinci sınıf bir elemanım.
Biz, sizler, babam, dedem, babaannem, annem, emperyalizmin uşaklarını yüz sene önce Ege'de boğduk. Şimdi bu uşakları Karadeniz'de boğmaya hazırız. Teşekkür ederim.
Çay kanunu tasarısı ve içeriğinde önemli bir yer alan sözleşmeli tarım politikası, sözleşmeli tarım bölümü gerçekten çay üreticilerinin ölüm fermanı niteliği taşımaktadır. Çünkü yapılacak olan sözleşmeyle Çaykur yıllardır halkın, emekçilerin sigortası durumunda olan Çaykur devreden çıkarılacak, özel sektöre ciddi bir alan açılıp çay üreticileri ve çay sektöründen geçimini sağlayan bölge halkı daha fazla yoksulluğa terk edilmiş olacaktır. Her sorunda yaşadığımız gibi çay sorununda da çeşitli sorunlar yaşıyoruz. Dün açıklanan emekli maaşlarına yapılan zamlar e, gerçekten sadaka niteliğinde bir zam açıklandı. En düşük maaş iki bin beş yüz liradan üç bin beş yüz lira gibi komik bir rakama çıkarıldı. Yani bir taraftan kendileri yalılarda, villalarda, saraylarda mangolarla, ejder meyveleriyle kahvaltılar yapmayı kendilerine reva görüyorlar. Ama işçilere, emekçilere, ezilenlere, çay üreticilerine açlığı, yoksulluğu, sefaleti hak görüyorlar. Biz bu ve benzeri sömürüye asla boyun eğmeyeceğiz ve teslim olmayacağız. Çaykur halkındır, satılamaz. Sözleşmeli tarım ölümdür. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bu çıkacak olan yasa tasarısına karşı her daim olduğu gibi birleşik mücadele örme umuduyla ve bu perspektifle buraya gelip bu açıklamaya katıldığınız için hepinize teşekkür eder, ayaklarınıza sağlık diyorum.